Hüdapar olarak bu hafta toplumsal sorumluluğumuz gereği büyüklerimize karşı olan vefayı konuşacağız. Siz onları en son ne zaman ziyaret ettiniz? Onlar kim diyecek olursanız, onlar toplumun üzerinde dallanıp budaklandığı, meyveler verdiği bir ağacın ana gövdesi ve ağacın asıl kökü. Onlar bizleri bin bir zahmetlerle ve cefalarla büyüten büyüklerimiz, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, yani aile büyüklerimiz.
Me bîra giyo kiriye, Xwedê giyo sitar bike, ma çi bikin. Yani qîzon jî lawan jî hez dike ku her wan nikane navê nêne nêne, ma em çi bikin. Em dîsa jê re dua dikin.
Hüseyin û Cihaz bîra wana dikim. Mishab Seryan ez jê re dua dikim. Bîra Ehmed Yasîn dikim. Di salî yani. Ez zarê xwe razî me û qîmeta min zanin.
Gerek mere bav diyê xwe ji bîr neke, tim û tim ziyaret ke, jê re hürmetê bike, ihtacî wî temîn bike.
Telefonê dikim Elî dibê anê ez ne müsaitim. Elî de telefonê bike Elî pir hez kir. Tornê min kêjan tê ba me ez wê qey ka çi ji min re anî hate. Pê keyfî min xweş dibe, solixê min fereh dibe.
Bekliyoruz ha. Pazarı bekliyorum yani. Ki diyorum ki çocuk, çocuklar gelsin sevinelim. İlla insan torunu hakikaten.
كل مغرب الحمد لله çok şükür فضل رب العالمين. ألا خبر ولادي أنشد عنهم حالهم عادين طيبين، الله يدعيهم الصالحين، يحفظهم من كل بلايا الزمان من شر المنافقين.
Gördüğünüz gibi onlar bizleri çok merak ediyorlar, bizleri çok özlüyorlar. Bizleri görünce de çok da mutlu oluyorlar. Ne olursunuz bizler de atalarımızı, yani aile büyüklerimizi ihmal etmeyelim. Biz onları kaybettikten sonra istesek de artık ziyaret edemeyiz. Ne olursunuz bir an önce onların yanına gidelim ve onları ziyaret edelim. Ellerinizin telefona gittiğini görür gibiyim. Haydi arayın. Arayın onları ve en kısa sürede ziyarete gideceğinizi söyleyin ve gidince de bizler için de dua etmelerini isteyin lütfen.